Nasıl sevindim, nasıl sevindim var ya. Video 15 dakika sınırını geçmedi, güzel. Güzel güzel. Şimdi ikinci bölümde bildiğiniz gibi diğer bölüm kapatmıştım. Airport'a gelmiştim. Orayı sömürdük. Şimdi şuradan kendimize su dolduracağız. Matara bulup. Benim şu an her şeyim tamam. Hani acıktığım zaman yemek yiyebiliyorum. Çok hızlı koşabiliyorum. Çok yavaş şey oluyor. Kendimi koruyabiliyorum. Silahlarım var. Bu var. Maşetem var. Yayım var. Kaç tane okum var? 4. Bir sürü okum var. 4'lük bir de 25'lik. Tabancam var eğer yaklaşırlarsa diye. Bir tane şeyim varmış. Şarjörüm olsun. Gelirlerse gene öldürebilirim. Hay yaptığım şeye. Neyse. Ne yapacaktım ben? Ha doğru. Kantinimizi alıyoruz. Mataramızı yani. Empty diyor bakın. Suya tam bacaklarınız değmeden bunu alıp sağ tıkla. Gerçi siz ters olduğunuz sol tıkla. Benim ayarları çevirdim ben. Şey ayarlarını oyun. Minecraft'tan alıştığım için. Doldurup tekrar içiyorsunuz. Ben bunu doldurdum, benim 30'a düştü. 40 mıydı benim, kaçtı? İçeyim. Evet doluyor. Doluyor. Doldu. %7 oldu. Tamamdır. Şimdi arabamıza tekrar dönelim. Arkadaşlar sakın arabalarınızı böyle yamaçlara park etmeyin. Böyle yerlere park edin. Böyle yamaçlara park edeceksiniz de bir ağacı çarptırın. Eğer arabanızı o yamaçta bırakırsanız bu adamın oyunu yapan 16 yaşındaki ergenin bir şakası mı diyeyim artık. Ya da oyunda yani yarım yamalak fizik var mı diyeyim. Nedense arabanız böyle durup dururken birdenbire hızlanıp düşüyor aşağıya. Bu benim altımdaki araba oyundaki en hızlı araba. O yüzden rahatım. Benzin de var bayağı, %79 kadar. Oyunda arkadaşlar multiplayer olarak araba sürmek çok zevkli. Hele akşamları. Ben mesela arkadaşımla oynarken arkadaşım benim şu yanımda otururdu. Farları açardım böyle, ışığımızı da açardık. Ben giderken benim benzinimiz de fulldü. Haritadan bana yol tarif ederdi falan, böyle eğlenceli bir yolculuk serüvenimiz olurdu. Bu gittiğim yerde bir kamp olması lazım sanırım. Evet. Kampı da buldum. Bu kampta benim bıraktığım polis arabam var. Ben arkadaşlar oyunda araba kullanmayı çok sevdim. Çok zevkli. Hadi. Oh. Ah vurdu bir de.
Şimdi gidelim buraya. Koş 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 koş. Bu arabayı da buraya ben bırakmıştım. Of. Çok pis vurdum be. Evet, burada çok şey var. Zombicik var. Hangisi önce daha gelecek? Bu gelecek. Bir tane de sana. Evet, tutturabilirsiniz arkadaşlar. Oyunda eğer daha bu savaşçı şeyinizi fulllemediyseniz sağ tıkla direkt kafasına tutturabilirsiniz. Direkt kafasına yapın. Sağ tık kafası. Ölür. Böyle bedenine vurayım. Bu neymiş ya? Oo, bunu sevdim. Şapka. Böyle bekleyeyim. Gelsin böyle vurayım, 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 vurayım. Bak iki kere vurdum hala ölmedi. Üçte ölmedi. Ama kafadan tek de ölür. Siz hiç kendinizi yormayın. Benim dediğimi yapın. Bu neymiş? Bayonet mi? Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Silahın ucuna takılıyordur belki. Evet arkadaşlar. Macera son kaldığı yerden devam ediyor. <clears throat> Bakalım ne var daha. Bu neymiş? Bottle Water'mış. Oo. Sen içelim şundan. Aman tanrım, satranç. Bir tane de Bottle Water'dan içelim. Ha, ona gerek yok. Benim zaten şeyim fullmüş. Bana şimdi yemek lazım. Aha. Haritayı bulduk. Evet arkadaşlar, haritamız. Dur, ben bunu güvenli bir yerde bakmak istiyorum. Oyunda Rust'taki gibi üşüme falan da ekleselermiş çok güzel olurmuş. Mesela üşüdüğün zaman kalın bir elbise bulman gerekiyor mesela diyelim. Ya da oyunda motosiklet olsa. Evet, bakalım. Biz şu an neredeyiz? Evet, biz şuradayız. Çarpı gösteren yerdeyiz. Şu airport'tan geldik. Buradayız. Şimdi benim o bahsettiğim şeyli yer nerede? İskeleli yer. Neyse. Dakikasını geçmeden ben burada da videoyu kapatayım. Oyun paspasından bir videoda daha beraber zaman geçirdik. Saçma bir gidiş. Şu son. Neyse. Hadi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.